Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Avatar World oynayacağız. Oo, birinci katı tamamladım. İkinci kata geçiyoruz arkadaşlar. İkinci katı tamamlarsam çok güzel olacak. Gerçekten yemin billah çok güzel olacak bu ev. Bu evi bitireceğim arkadaşlar. Son bir tane kat kaldı, o evi, o katımı da bitireceğim. Bu katı bu da bitireceğim. Sonradan çok güzel şeyler olacak. Olacak. Niye delirdiysem. Delirdim abi ben. Ben delirdim. İşte şu anlık villamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Benim sesim, sesim böyle arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu çok tatlı olmuşlar. Şu an herkes burada kalsın. Sadece bir tane kişi çıksın. O da hizmetçimiz. Hizmetçi yukarı çık hizmetçi ya. Gel sen buraya. Hangi kat? Birinci kat. Tamam. Üçüncü kata çıkıyoruz. Hizmetçimizle birlikte. Değil mi? Devam. Bilgisayardan oynuyorum bu şeyleri. Ben bunu ikinci kata götüreceğim. Şu ayakkabısını sadece bu kata götürmem lazımdı. İki tane ayakkabısı var. İkinci kata doğru yola çıktık. İkinci katı tamamlayacağız arkadaşlar. Bu ikinci katı tamamlamazsak ben çok kötü fena. Çok kötü oluruz. Baya kötü. Çok kötü. Baya baya kötü. Bunu çık. Bu da çık. Gel bakalım hanımefendi. Nereye kaçtığını zannediyorsun? Sen de sen de çık. Sen de çık. Bu ne? Ne var elinde? Oo. Bunu istem, bunu istiyorum. Bunu. Oo, bayağı kıyafet birikmiş lan burada. Ama şunu nereye koyacağım? Doğru ya, yatak odasının şurasına yapmam lazımdı değil mi? Ya da yok, ben aşağı katı yapmam lazımdı ben. Aşağı üçüncü kata çık- çıkalım. Şunları ikinci kata doğru yapalım arkadaşlar. Doğru yapmışsın. Böyle koya koya ben hala olacağım. Bu kimin? Ben bunu istemiyorum. Burada kalsın. Şunları bebeklerim için, kedi ve köpeğim için şuraya tuvalet, kedi ve köpeğim için şuraya koyacağım. Su dolduracağım buraya her zamanki gibi. Şunu üçüncü kata. Burayı da bebek. Sadece kedi ve bebekler için. Şunlar da aşağı inecek.
Tamam. Birincisimiz bitti. Bu kadar kolay olan bir şey nasıl yapamadım? En çok kolaydı ya. Değil mi? Hadi şunu da şuraya yapalım artık. Ne yaparsak yapak. Değil mi? Ha benim makyaj için. Makyajlarım buradaymış ya. Makyajlarımı yapayım burada. What up? Ne demek olduğunu hiçbir fikrim yok. <laughs> Komik değil mi? Komikse değil. Komik değilse söyleyin. Komik olmadığımı anlayayım. Tamam. Kamera. Joy. Kamera şuraya koyalım. Şunu da aşağı koyak. Şunu da, şunu da, şunu, şunu da. Şurada kadar telefonum var. Oo. Ben galiba bu katı yaparken çok zorlanacağım. Çok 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 zorlanacağım. Ben bu katı yaparken çok zorlanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar geldiler benim kardeşlerim. Geldiler. Koştular koştular. Niye geldiniz? Devam edelim arkadaşlar. Ses gitti. Hadi bakalım devam. Tamam devam edelim. Devam. Devam edelim. Devam edelim. Mutluyuz, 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 çok mutluyuz, çok. Çok mutluyuz, çok mutluyuz, çok mutluyuz, çok mutluyuz. Ben bu katı tamamlarken tamamlarken siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dört tane telefonum var. Telefonu aldı benim kocam. <laughs> Aşağıdaki adam aldı. Bakın şu adam. Nerede bu adam? Şu. Düşüyor ya. Düştü. Şarj olduğunu söyledi de. Dört tane telefonu şuraya koyalım. Biz bir şey olmamış gibi devam. <laughs> Çok tatlılar. Şunu da Allah bilir. Şunu şuraya koyalım. Devam. Dört tane telefonum var arkadaşlar. Biliyor musunuz? Arkadaşlar devam edelim. Ama bunları buraya almamam gerekiyordu. Şunu en aşağı kata insinler yere. Geri en aşağı. En aşağı. En aşağı. Biliyor musun benim balıklarım var. Benim oyunda balıklarım var. Oyunda ama. Gerçek hayatta değil. Gelin bir dolap alalım. Ben bir yeri bir yer bir yer tamamlasam çok iyi olacak ya. Of, çünkü ben böyle kalırım. O yüzden arkadaşlar.
Ne yapsam? Tuvalet yapmam lazım olduğum için tuvalet yapmam lazım. Tuvalet. Tuvalet, tuvalet, tu tu tuvalet, tuvalet. Şuraya da tuvaletimizi koyalım. Şuraya. Şuraya peçeteliğimizi koyacağımız için şunu da koyalım. Şöyle olacak. İnşallah. Aa, güzel oldu. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Dua edin. Dua. Güzel olur ev. Güzel olacak. Eminim. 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 Bayağı çok eminim arkadaşlar. Tuvaletimiz bittiğine göre diğer şuraya geçelim. <laughs> İki tane de tuvalet yapımı. Ama şuraya dolap molap almamıza gerek kalmadı gibi hissediyorum. O yüzden şuraya kapatabiliriz. Kapatalım. Hatta şunu şuraya. Şunu en üst kata alalım lütfen. Şunları da aşağı kata. Bazıları aşağı kata göndereceğim, bazı yukarı kata. Bugün bu videoda ev bitecek arkadaşlar. Devam. Bence evi mi yapsam? <laughs> Arkadaşlar benim kafam karıştı. Kafam karıştı. Bence şunu şuraya yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Hı, çok güzel olur. Şunu da şöyle. İşte şu duvar oluyor ya. Böyle o aa hemen şöyle gösteriyormuş ya. Şuraya yapsak. Şöyle yapsak çok güzel olur. Gerçekten böyle yapsak çok güzel olur. Burada video video çekebiliriz artık. Şöyle. Şunları aşağı kata. Şunu Allah şuraya koyalım. Boş kutuları buraya koyak. Ne dersiniz? Bunu da aşağı kata göndereceğim. Şu aşağı kata göndermek istediğim şey de şuraya koyuyorum arkadaşlar. Aşağı kata göndereceğim ben bunları. Dolap alalım. Dolap. Dolap. Şunu da aşağı kata gönder. Yok, bunu aşağı kata değil de şuraya gönderiyor. Buraya koy. Koyun lan buraya. Gel bakalım. İki tane bilgisayarım var. Bugün arkadaşlar bu bitecek. Ha, bu şarj almıyor ya.
Arkadaşlar almıyor. İnşallah kapatmaz ya. Kapatırsa ağlarım. Kapatırsa ağlarım. Dolap alalım. Dolap. Dolap alacağım. Dolap alacağım. Dolap. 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 Bakın. Burada çocuk odası var. Şuradan dolap alacağım. Dolap. Var mı dolap? Dolap. Dolap, dolap, dolap varmış. Şu bizim kitap dolabımız. Kitap yerimiz. Kaç tane kitap varsa o kadar yeter bize. Yürü. Hepsini aynı anda tuttuğum ya. İnanılmaz mutluyum. Şuraya, şunu şuraya koyalım. Gelin bakalım şu iki, siz ikiniz. Gelin bakalım. Siz ikiniz gelin. Bir tane şuraya, bir tane de buraya. Bitti gitti. Değil mi? Şu bilgisayarları da şuraya koyalım. Asansörü ben doldurdum arkadaşlar. Doldurdum asansörü. Asansörü doldurdum. Arkadaşlar bugün bu kadarcık olalım lütfen. Ben bu kadar olalım arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için, için ve ve mutlu olduğunuz için bu videoyu devamını başka yerde devam ederiz. Ha, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim adım leyan al shaam al muhamed, memleketim Şam. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri açın. Sevdiyseniz oyunu söyleyeyim. Bir daha bu, bu oyunun part ikisi gelsin arkadaşlar.